Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pinokyo puzzle'ını yapacağız. Şöyle kamerayı ayarlayayım iyice. Tamamdır. Gördüğünüz gibi Pinokyo puzzle'ı. En sonunda böyle bir şekil çıkacak arkadaşlar. Böyle bir şekil çıkacak en sonunda. Şimdi bozalım. Bozuldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu puzzle'ı da alın, siz oynayın. Bunun puzzle'ların arkasında şöyle resimler çıkıyor. Ben bunu kırtasiyeden aldım. Şöyle resimler var. Sizlerde yoktur. Yani siz de alın, eğlenin. Böyle benim tarz gibi benim böyle puzzle'lar alırsanız arkasında resim olacaktır. Siz de onu boyayabilirsiniz. Ama pastel boyayla boyanıyor. Keçeli kalemle de boyanabilir. Evet, şimdi puzzle'la başlıyoruz. Arkadaşlar bekleyin, yere bir puzzle parçası düştü. Onu alıp geliyorum. Aldım. Ne kadar saçma bir şey düşmüş. Ne kadar saçma bir şey düşmüş. Evet, şimdi her şey tamamlandı. Tamamlandı. Arkadaşlar siz bunları arkadaşlarınızla böyle saniye açabilirsiniz. Kim daha önce yapar oynayabilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi başlıyoruz. Arkadaşlar şu parça şuraya gelecek. Galiba bakalım. Tam buraya layık oldu. Tam buraya yeri oldu. İlk önce köşelerden başlamalıyız. Ortaları yapmamalıyız. Bu da insanın yüzü galiba. Pinokyo yapan insanın. Bu herhalde bu yere ortasında da bir parça koyduk mu tam olacak. Gördüğünüz gibi bu da bu yere, bu da insanın yüzü.
Bu mu? Bu şuraya gelecek galiba. Ama tam emin değilim. Çünkü köşe değil. Emin değilim. Bunu kullanacağız. O yüzden bu tarafa koyuyorum. Bakın arkadaşlar bu köşe. Bunu bu tarafa koyacağız galiba. Şu tarafa. Şunun üstüne. Bakın şuraya koyduk. Tabii kamera küçük olduğu için açısı gözükmüyor. Şurasını şöyle düzeltelim. Evet arkadaşlar, burada herhalde buna yapıyoruz. Buraya. Ama tam öyle gözükmedi. Buraya da olabilir. Her tarafa olabilir. Buraya sığmıyor çünkü. Gördüğünüz gibi şu çizgi var. Onu geçmediği için bundan da emin değilim. Şuraya koyalım. Bu insanın eli köşe değil. İlk başta köşelerden başlamalıyız. Çünkü emin olmayarak da olabilir. Ben buna emin oldum. Kesin bu yası. Bak. Bu yası. Bu yası. Bu yası. Çünkü başka bir yer olmaz. Dur, ters yaptık. Benim de şunların bozulmasına gıcım ya. Şimdi şunu bakın. Siz burada bakarken ben burada bir şeyler seçiyorum. Bu buraya galiba. Evet. Aa, Pinokyo'nun yüzü. Pinokyo'nun yüzünü buldum. Arkadaşlar bakın. Pinokyo'nun yüzü. Bunu şuraya koyayım da sonradan yerleştireyim. Çaktırmayın. Şşt. Çaktırmayın dedim size. Aha buldum. Şunun yerini buldum. Bismillah. Tamamdır. Evet. Bunun altına geldi. Şu kılıcın altına. Hep de dağılıyor bunlar bak. Arkadaşlar zor yapıştırabiliyorsun. Benim daha bir sürü puzzle'ım var. Onlarla da video gelecek. Onlarla da video gelmesi için abone olmayı unutmayın. Daha bir sürü puzzle'ım var. 2-3 tane var işte. Özür dileyim arkadaşlar. Dışarıdan ses geliyor. Çünkü cam açık. Bu bu yere. Bu şunu şuraya koyduk. Şuraya. Bu nereye arkadaşlar? Bu yere kesin.
Bu yarıyor mu, oraya mı? Bak tam emin olamadım. Evet ya yine bozuldu ya. Benim en gıcıklığım şey bu yası bak. Bu yası benim. Buna çok gıcık oluyorum ya. Bunu neyi aldım ben? Benim bir ters kafam var arkadaşlar. Benim beynim yok. Sinirleniyorum bazı böyle şeylere. Beynim yok derken yani şey var da lafın gelişi işte. Hiçbir şey bulamıyorum bunu arkadaş. Ben bunu normalde arkadaşlar 2 dakika yapayım da. Şimdi bir şey oldu bana. Kenar hiç yok ya. Buldum. Şurada da yeni kenar varmış. Şuraya yerleştireceğiz arkadaş onu. Uçak sesi geliyor. Bir tane daha mı düştü arkadaşlar? Evet bir tane daha düştü. Hemen alıp geliyorum arkadaşlar. Çatıdan uçak geliyor. UFO mu düşüyor? Ne oluyor arkadaşlar? Panikledim biraz ya. Bu ne? Bu neye gelecek arkadaş? Bana sorun bir ya. Sorun neye gelecek bu ya? Neye gelecek? Neye gelecek? Arkadaşlar şuraya gördüğünüz gibi tam kamerayı gösteremiyor. Kamera şey almadığı için şurasını bulduk. Şimdi burasını bulduk. Buralarda bir yerlerde olacak. Olur mu? Olabilir. Şurada burada olabilir. Arkadaşlar yani hiçbir şey bulamıyorum ya. Bana birini söyler mi? Şunun yeri nerede? Şunun yeri. Şunun yeri. Ya. Neyse bunu sonra bırakacağım ya. Şu buraya mı nereye olacak? Dışarıdan ses geliyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ben de bir sakinledim. Ne oldu? Ne? Ortalıkta bir sakinleme oldu. Arkadan Trabzonspor'un şarkısı çalıyor. Gördüğünüz gibi şuralarını yerleştirdim. Nerede? Arkadaşlar bu şarkı, böyle şarkılar Trabzonspor şarkılarından da gelmeye devam edecek. Biz daha sokaklarındaki gibi. Bu nerede? Burada olabilir de olmuyor. Sığmıyor, olmuyor. Olmuyor. Burası olabilir. Ay ya gene aynısını aldım galiba ya. Ha bu burasıymış. Olabilir mi? Olabilir. Şöyle. Gördüğünüz gibi yarısını bitirdik. <clears throat> Aha. Gaza geliyorum bir şarkı duyunca arkadaşlar. Bu şarkıdan da gelecek arkadaşlar. Ben yapıyorum daldım. Köşe. Dur. Arkadaşlar bende hala köşeler bitmedi. Burası olabilir. Evet. Haydi haydi şampiyon. Şuraya koyacağız. Buldum sonunda burayı. <coughs> Gördüğünüz gibi buldum burayı. Şu şeyi buldum.
Biraz. Hem puzzle hem şarkı dinlemek çok güzelmiş. Nereye koyacağız bunu? Geldi. Kaç saattir yapamıyorum arkadaşlar. Sinir olacağım. Yine aynı şey, aynı şey. Ben de sustum içine. Yeni şey kaçtı. Çıldırıyor etraf. Dediğim gibi şarkı dinlemekle puzzle güzel yapılıyormuş. Aslında beynime güzel bir fırtına geldi. Güzel bir yağmur geldi. Hey, hey, hey. Uy, ha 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 ha. Etraf çıldırıyor.
Trabzon.
Bulamıyorum arkadaşlar. Bulduğumu tekrar bırakıyorum. Gene aynı şarkı çalıyor. Gördüğünüz gibi şu insanı bitireceğim. Ama parçalar da kaybolmuş olabilir. Şurası bak. Bakın arkadaşlar. Ya ben niye bunu ya? Bak şimdi buldum. Yarısını buldum ya.
Evet arkadaşlar. Burası buna giyecek. Evet burası galiba yok. Arkadaşlar 2 saattir bulamıyorum. Yardım edin. Ağlayacağım. 2 saattir bulamıyorum. Güzel şarkıymış ha. Çok merak ediyorum kaç dakikalık video olacak. Arkadaşlar umarım siz de yorulmamışsınızdır. Yorulduysanız da özür dilerim. Şurayı şöyle koyayım. Şimdi biraz hızlanmamız lazım. Güzel gidiyorum arkadaşlar. Ama 2 saat geçti galiba. Bakıyorum. Şöyle. Şurası olabilir. Parmaklarım yoruldu ya. Öleyim daha iyi. Bir aymış. Evet arkadaşlar az kaldı.
Şarkı dinleyelim diye susuyorum. Arkadaşlar şarkı çalıyor. Eğer size ses gelmiyorsa çok özür dileyim. Çok pardon. Size şarkı gelmiyor. Şu anda benim kulağıma şarkı sesleri geliyor. Oh, sonunda bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir sonra tekrar aynısını yaptım. Gördüğünüz gibi. Siz de böyle alıp eğlenebilirsiniz. Arkadaşlar şu puzzle'ı da göstereyim yukarıdan. Gördüğünüz gibi böyle. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dilim dönmedi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Evde kalın. Sağlıklı günler.